Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese tekrar tekrar sevgi ve saygılarımı sunuyorum. 1 Temmuz Pazartesi Elazığ programımıza tekrar sizlerle beraberim sevgili dostlar. Evet, Elazığ'da da 9 koşulu bir programımız var sevgili dostlar. 2 altınımız olacak. Tüm yarış severlere bol şanslar diyerek yorumlara geçelim. Tabii ki yorumları dinlerken ve izlerken videomun altında bulunan beğen butonuna basarak bana destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum sevgili dostlar. Evet, birinci koşu saatlerimiz 17.15 gösterdiğinde şartlı 4, 4 ve yukarı Arapların 2000 metre kuma çıkacak. 10 safkan yer alıyor. Ekürlerimiz var 2 ile 3 ve de 8 nolu safkan ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, burada yani 7 nolu Bitirim Seda büyük ihtimalle yarın koşmayabilir sevgili dostlar. Bunu bilgisini vereyim. Yarın yarıştan çıkabilir. 7 nolu Bitirim Seda, bunun da bilgisini vereyim. Evet, koşuya geçtiğimiz zaman yani burada baktığım zaman Altınoğlu, Aslı Nuray, Ferit Yardımcı eşliğinde piste çıkacak. Son yaptığı koşusunda Ferit Yardımcı bu mesafede bir ikincilik elde etmişti. Sapadere'nin kazandığı o koşuda güzel bir tatminkar bir ikincilik elde etti. 6 ilk tercihim ve de burada göze çarpan Necmi Altın eşliğinde o da son yaptığı üçüncülüğü 1700'deydi. Güzel bir üçüncülük elde etti. Şimdi mesafenin biraz daha uzaması yarayacağını düşünüyorum. Necmi Altın'la sizlere önereceğim ikinci tercihim olacak ve de bir nolu Gömeç'e dikkat diyeceğim bu koşu için. 6, 4, 1 sıralamam bu şekilde oluşacak Elazığ programımızın ilk ayağında. Evet, geçelim ikinci koşu. Maiden dişiler aması 3 yaşlı Araplar 1200 kuma çıkacak 13 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Birinci beşlik ayağımızda bu koşuyla başlayacak. Evet, burada yani baktığım zaman son yani istikrarı yakalayan son koşularında gerçekten çok çok başarılı performans sergiledi. Son ikinciliği Hüseyin Altun Kılıç eşliğinde bir ikincilik hanesine yazdırdı. Kantrolu Gülü Mehmet Doğan eşliğinde yarın benim banko ismim olacak bir 10 nolu safkan ikinci koşuda. Evet, geçelim bir diğer koşu, üçüncü koşu şartlı 2. 3 yaşlı İngilizler 1600 metre kum, 7 safkanımız yer alıyor. Evet, 5 nolu Doru Gücü ve de 7 nolu safkan ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, burada da kuponumuzda 3 safkanla geçmeye planladığım bir koşu. Yani baktığım zaman 150 günlük aradan sonra Pistlere dönecek olan Doston Link Mehmet Taşkaya eşliğinde piste çıkacak. Hem bu grupta ilk defa start alacak. Yani baktığım zaman İzmir, Adana, Ankara koşuları var bu safkanın. Yani Boston Link büyük ihtimalle yarın sürdürek favori çıkacak. Bakalım bu ara ona iyi mi gelecek, izleyip göreceğiz. Ama yanına ben bir nolu Hallaç Ağası ve de 2 nolu King Tatar'ı İsa Akyavuz'da yazmak istiyorum sevgili dostlar. 4, 1, 2 diyerek 3. koşuyu da bu 3 safkanla geçmek doğru olacağını düşünüyorum. Evet, geçelim 4. koşu handikap 14, 4 ve yukarı Araplar 1900 kum 10 safkan yer alacak. İkinci altılı ganyanımız da bu koşuyla başlayacak. Evet, ikinci altılı ganyanımızın başlangıç ayında da ben 3 safkanla geçmeyi planladığım bir koşu. Yani sıralamam şu şekilde oluşacak. Sahra Kasırgası İsa Akyavuz'da 4'te 3 yaparak gerçekten iyi bir performans sergiledi. Son içinde de İsa Akyavuz'a çok başarılı bir koşu sergileri kazanan 1700 metre kumunda. Baktığımız zaman 1600 ve 1900'de ikincilikleri olan bir safkan. Sahra Kasırgası İsa Akyavuz'a kazanmaya yakın gibi görünüyor. 6 ilk tercihim. İkinci atım 1 nolu Al Nasip. O da yaptığı son koşusunu 1900 Elazığ'da kazanma başarısı gösterdi. Mehmet Doğan eşliğinde kazandı. Yine Mehmet Doğan'la yalnız biraz kilo aldı. 4 kilo bir fark var arada. 33 günlük bir dinlenme süreci de var ama bunu da göz ardı etmeyelim. 1 nolu Al Nasip ve de 5 nolu Toz Koparan'a çok çok dikkat diyeceğim bu koşu için. 6-1-5 sıralamam 4. koşuda ikinci altılı ganyanımızın başlangıç ayağında. Evet, geçelim bir diğer koşu. 5. koşu Maiden dişiler aması 3 yaşlı Araplar 1200 kum 12 safkan yer alıyor. İkinci beşlik ayağımız da bu koşuyla başlayacak. Evet, burada Net Banko ismimiz olacak. O da yaptığı son 3 koşusu Şanlıurfa'da çok çok başarılı koşular çıkarttı. Diyarbakır'da yarış hayatına başladı. Sonra Şanlıurfa pistinde gerçekten başarılı performans elde eden bir safkan. Şimdi Elazığ'a geliyor. İsa Katara eşliğinde ilk defa buluşan 11 nolu Oyazade sevgili dostlar. Yarın benim Net Banko ismim olacak. 5. koşuda ikinci banko ismimiz de burada oluşacak. Evet, 11 nolu Oyazade İsa Katar'la banko ismimdir 5. koşuda. Evet, geçelim 6. koşu handikap 14, 3 ve Kore İngilizler 2000 metre kum 10 safkan yer alıyor. Dörtlü ganyanın bu koşuyla başlıyor. Evet, bundan sonra koşular gerçekten çok can alıcı koşular ile son ayak yani 8.
ve 9. koşular gerçekten can yakacak potansiyele sahip safkanlar bir arada. Evet, 6. koşuyla devam edelim. Burada da sizlere önereceğim 4 safkan var. Onlar kimler? 3 nolu Mazlum Hüseyin Mehmet Taşkaya ile 5 nolu Kuzey Kartal Mehmet Doğan'la, 9 nolu safkanımız Ferit Yardımcı'yla ve de 1 nolu safkanımız Mehmet Ali Aktürk'le kuponumuza işaretlememiz doğru olacağını düşünüyorum. 3, 5, 9 ve 1 sıralamam 6. koşuda. Evet, bir diğer koşu 7. koşu handikap 16, 3 ve yukarı İngilizler 1200 kum 6 safkan yer alıyor. İkinci üçlü ganyanımızda bu koşuyla başlayacak. Evet, 5 nolu Özay Slaşara yaptığı Şanlıurfa pistinde son koşusunda ikincilikle ayrıldı ama ondan önce koşuları gayet çok çok başarılı. Elazığ'a geliyor. İsa Akyavuz eşliğinde ilk tercihimiz 5. Sonra 1 nolu Hişman In My Heart diyeceğiz. Mehmet Ali Aktürk eşliğinde. Çünkü ayağının seri bir safkan. Tabii ki 2 nolu safkanımız olsun, 5 nolu safkan da olsun. Onlar da seri olarak göze çarpıyor zaten. Bakalım tempolu gidecek bir koşu. Bir de mutlaka ilave yapacağız. Ve de 4 nolu Dumanlı Pars Ferit Yardımcı'yla. Yani burada 5, 1, 2 birbirlerini yıprattığı takdirde Dumanlı Pars'la devreye girebilir. Dikkat diyeceğiz. Sıralamam 5, 1, 4 şeklinde oluşacak 7. koşuda. Evet, geçelim bir diğer koşu 8. koşu Maiden dişler aması 3 yaşlı Araplar 1200'e çıkacaklar. 13 safkan yer alıyor. Evet, koşuya baktığımız zaman yani ilginç safkanların bir arada olduğu bir koşu bizleri bekliyor sevgili dostlar. Yani son koşularında ikincilik, üçüncülük elde eden safkanlarımız bir arada. Yani baktığım zaman son iki yarışında Adana'da bir üçüncülük çimde sevgili dostlar. Diyarbakır ve Elazığ'da da koşan safkan son işinde Elazığ'da güzel bir ikincilik elde etti. Hızlı Yıldız İsa Akyavuz'da, yani yarım boyla bitmişti o koşu o gün için. Yani kazanmaya yakın gibi görünüyor 8 nolu safkan. Sonra 2 nolu Altın Sultan Mehmet Taşkaya'yla, yani o da Elazığ'da iyi koşular çıkartan bir safkan. Sonra 4 nolu safkanımız. Yani baktığımız zaman bu 3 safkan yeterli gibi geliyor. 8, 2, 4. Yani bunlar yeterli gibi geldi ama bana burada ters yarış yapacak 9, 12 ve 10 nolu safkanlara çok çok dikkat diyeceğim. Benim kuponumda bu 6 safkanı da ayrımsız yazmam doğru olacağını düşünüyorum sevgili dostlar. Yani 8, 2, 4 çizgi 9, 12, 10 diye yani sürpriz adaylarımız olacak.
Evet, geçelim 9. ve son koşumuza. Handikap 14, 4 yaş Araplar 1700 kum 14 safkan yer alacak. Evet, burada da yine zorlu bir mücadele bizleri bekliyor. Yani buradaki sıralamam da şu şekilde oluşacak. 3 nolu safkan Yunus Çelikbaş'ta piste çıkıyor ilk tercihim. 2 nolu safkanın Ferit Yardımcı'yla. Sonradan 8 nolu Özgün Sayfam Necmi Altın'la. 10 nolu safkanın Benzema Burak Bektaş'la mutlaka değerlendireceğiz. Sonra 14 nolu safkanımız o da Muhammed Baran Çakmak eşliğinde piste çıkacak. Apranti arkadaşımıza 1 nolu Aslan Yüreklim, o da Hasan Altundağ eşliğinde yazmamız doğru olacaktır ve de Ulvi'ye dikkat diyeceğim İsa Akyavuz eşliğinde. 3, 2, 8, 10, 14, 1 ve 6 sıralamam 9. ve son koşuda sevgili dostlar. Gerçekten son iki ayak birazcık can yakacak gibi görünüyor. Son iki ayağa çok dikkat edelim Elazığ programımızda. Evet, Bursa'dan aktaracağım Elazığ programı da bu şekildeydi. Tüm yarış severlere bol şanslar diyerek huzurlarınızdan ayrılıyorum. Hem Bursa hem Elazığ programı için herkese bol şanslar. Yazdığımız safkanlar ganyan olsun. Allah'a ısmarladık.